Sorusu.
Aldatma sonrası dengeleme nasıl yapılır? Aldattığını söylemeden telafi ediyorsa nasıl olacak?
Onu hissedersin yani, o bir şeyler yerinden oynar, kopar. Birincisi aldatma telafi edilemez. O yüzden ilişkiyi bitirmek daha iyidir. Dediğim gibi bu dengelenemeyecek olan bir harekettir. Yani aldatıp çok büyük bir pişmanlık duyup şey yaparsa karşı taraf, bunu telafi etmeye çalışırsa gerçekten çok iyi bir eşe de dönüşebilir. Çok sadık bir eşe dönüşebilir. Bir kez olursa bu olabilir. İstisnai bir durumdur bu. Genelde olmaz ama diyelim oldu bir kez ve çok pişman oldu. Hay Allah işte falan filan. Söyledi ya da söylemedi, itiraf etti ya da etmedi. Ama bir daha da bunu yapmadı. Yani çok kasarak, çok zorlayarak söyleyeyim. Tamam, böyle bir şey olabilir. Ama ben şunu söyleyeyim. Diyelim bir kadın ya da erkek de olsa fark etmez. Eğer eşi ya da onu aldattıysa, bunu öğrendiyse ya da hissettiyse bunu affetmez. Onu söyleyeyim. Affetmez derken affettim dese bile aslında ilişkiyi sürdürmeyi tercih ediyorum demektir. Affettiği anlamına gelmiyor. Bu yüzden bakın, bir tarafın bir tarafı affetmesi mümkün değildir ilişkide. Sadece telafi etmesi mümkün olabilir. Telafi edilemeyecek bir durumda aldatmadır. Bu durumda ne yapıyoruz biz? Yok sayıyoruz bu problemi. Yok saydığımız zaman da bilinçaltımızda başka şekilde tezahür edecek demektir. Biz onu baskıladık demektir. Biz onu baskıladığımızda ne olacak? Başka yerden çıkacak demektir. Dolayısıyla aldatan tarafa karşı aldatılan taraf her zaman öfkeli kalacak demektir. Eğer aldatmasına rağmen ilişkinin içinde kalmayı tercih ediyorsa bir taraf, bilmeli ki bu öfkeye, bu tatsız duyguya, bu suçlamaya her zaman maruz kalacak demektir. Ve kendisi hep ezik hissedecek demektir. Şimdi buradan doğru bir ilişki çıkma olasılığı bana sorarsanız hiç yok. Çünkü kendisini sürekli kötü hisseden, ezik hisseden ya da ne bileyim tatsız bir, yani bir şeye sebep olduğun, karşındakini mutsuz ettiğini hissettiğin bir şeye sebep olmak demek, ilişkiyi her zaman yükünü sen yükleneceksin demektir. Bunu göze alabilir kişi. Karşı taraf bilsin ya da bilmesin, hani onun suçluluğuyla yaşayabilir. De dedik, yetişkin olmak suçluluğu tolere edebilmektir. Tolere edersin ama aynı kişi olarak ya da aynı dengede ilişkide sürdüremezsin. Bu da ne demek? Eğer değişmeyi, başka birisi gibi hissetmeyi göze alabiliyorsa kişi, bunun üzerine ne yapabilir? İlişkiyi sürdürebilir. Karşı tarafa bilmeden telafi etmeye çalışıyorsa Kişi bunu hisseder. Bir şey değişmiştir ilişkide ama adını koyamaz. Bu da bilinçsizce bir güvensizlik yaratır. Yani hiç bilmese bile o kişi eşine ya da işte partnerine güvensizlik hisseder ki bu ilişkiye daha büyük zarar verir. Eğer hani birisini seçmen gerekiyorsa hangisini seçmeli kişi? Söyleyip bu şeyi bilerek devam etmek daha iyidir. O zaman karşı taraf en azından bunu itiraf ettiği zaman, kendisi söylediği zaman, diğer taraf anlamadan kendisi itiraf ettiğinde en azından güveni tesis edebilmek mümkün olabilir. Yani ne diyecek kişi? Ya ben böyle bir şey yaptım, çok da pişman oldum. Hani beni terk etme hakkım var ya da işte bunu tolere etmeme hakkın var, bunu biliyorum. Beni terk de edebilirsin ama ben pişman oldum ve seninle kalmayı tercih ediyorum diyorsa karşı taraf, bu daha sağlıklı bir şeydir. Yapıp da gizli saklı tolere etmeye çalışıyorsa bunu, dengelemeye çalışıyorsa bu çok büyük bir güvensizlik yaratır. Daha kötü sonuçlar üretir bana sorarsanız. Çünkü ne zaman ne yaptığını bilemez karşı taraf. Bu güvensizlik duygusu orada olur. Sezgisel olarak bunu hisseder kişi, anlar. Ve bu hisse rağmen ilişki sürerse bu tamamen çok büyük bir güvensizlik, dengesizlik yaratır. İlişkiye daha büyük zararlar verir. Bu sefer yapsa da yapmasa da o şüphe her zaman arka planda olacaktır. En azından öteki tarafta ne kadar dengesizlik yaratsa bile bir taraf tamam hani bir şans daha verelim, bakalım sen bir daha yaparsan ama olmaz, sürdüremeyiz falan diyebilir. Affetmese bile, bakın affetmek yine doğru değil. Ne demesi lazım o zaman aldatılan tarafın? Tamam, o zaman bunu telafi etmek için işte bana bir şey yapman lazım. Ne yapacaksın? Biraz hafifletebilirsin ancak bunu yani. Tam olarak telafi edilmez, dengelenmez. Her zaman bu dengesizliği ben hissedeceğim. Ama bir şeyle telafi etmesi lazım. Affetmek olmaz. Affederseniz yeniden yapacaktır. Bu dengesizlik hiçbir şekilde giderilmeyecektir. Yani en azından o zaman yani ilişkinin geri kalan zamanında tam olarak olmasa bile telafi edecek bir şeyler yapılabilir. Bu da kişiyi memnun eder mi? Edebilir. İlişki sürebilir mi? Sürebilir. Bir şey daha eksik olarak sürer ama denge tam anlamıyla sağlanamaz. Eğer gerçek bir denge sağlanacaksa öteki tarafında aynı şeyi yapma hakkı en azından onda olur. Yani bana sorarsanız doğru tavır ne olur? Mesela diyelim eşin sizi aldattığını söyledi, geldi.
Tamam, ben seni seviyorum. Bunu bir hata olarak yapmış olabilirsin. Ama bil ki bunu ben de yapabilirim. Bu hak her zaman benim elimde var. İstediğim zaman da kullanırım. Bunu da sana sormak zorunda değilim. Bununla yaşayabiliyorsan eyvallah. Yaparsam da sana gelip senin bana söylediğin gibi söyleyeceğim. Bu hakkı ve bu olasılığı hani derler ya öyle işte tazminat hakkı saklıdır falan derler ya, bunun gibi. Yani şu an kullanmıyorum bunu ama bu hakka sahibim yani, bil bunu. Bunun gibi. Evet, sen bunu yaptıysan bunu yapma hakkı bende de var. İstersem yaparım. Sana da sormam ama yaptığım zaman da sana söylerim. O zaman sen de benim şu an yaptığımı yapmak zorundasın. Bil ki böyle bir hakkım var. Bu hakkı teslim ediyorsa karşı taraf, ilişki bu krediyle birlikte yürüyebilir. O zaman o kişi de çok canı isterse, çok merak ederse bunu yaşayabilir birisiyle. Sonra gelir söyler, der ki ben de bunu yaptım. Yani hoşuma gitti gitmedi beni ilgilendirir ama bir daha yapmayı düşünmüyorum. Bil ki bunu ben de yaptım yani. Ya da yapmasa bile bunu yaptım deyip deneyebilir karşı tarafı. Karşı taraf tolere etmiyorsa demek ki dengesizlik var demektir. Ama o hakka sahip olması gerekir karşı taraf. Bunda en azından hemfikir olmak gerekir. Ama dediğim gibi eğer karşı taraf bunu söylememiş ve yapıyorsa o zaman bunu hissedebiliyorsan, fark ediyorsan bunu konuşman gerekir. Ama hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsan aldatılmayı hak etmişsin demektir. Bunu mevzu ediyorsan ve ortaya çıkıyorsa da çıkmıyorsa da bil ki sen eşine olan güvenin azalacak, tatsızlaşacak yani bir şey huzursuzluğa doğru götürecek seni. Yani orası kesin. Bunu hisseder ama çiftler kesinlikle. Öyle gizli kalmaz yani. Gizli kalır, açığa çıkmaz ama etkisi muhakkak yaşanır. Yani geri dönmez o iş yani. Öyle bir sıfırlanmaz.